Evet, doğru gerilim ve akım ölçmeleri deneyini yapıyoruz. Şimdi doğru akım neydi onu hatırlayalım. Zamanla genliği ve yönü değişmeyen akımdan bahsediyoruz. Yapacağımız işler şunlar. İlk kısımda kaynaktaki gerilimi ölçmemiz istenmiş. İkinci kısımda bir direnç bağlayarak bunun üzerinden geçen akımın değerinin ölçülmesi istenmiş. Üçüncü kısımda da iki direnç kullanıyor olacağız ve aslında değerini bildiğimiz ama deney içinde bilmediğimizi varsaydığımız bir direncin değerini bulmamızı istemişler. Şimdi ilk kısımla başlayalım. Gerilim ölçmeleri. Burada setimizi çalışır duruma getirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bu ekranda, Voltage Adjustment denilen ekranda bir gerilim uyguluyoruz. Buradaki gerilim gördüğünüz gibi noktadan sonra bir hane gözükecek şekilde ayarlanabiliyor. Yani çok da isabetli olmayabilir diye düşünüyoruz. Bu nedenle daha hassas ölçüm yapabilen çoklu ölçerimizi kullanarak gerçek değerini bulmaya çalışacağız gözüken değerin. Şimdi gerilim ölçüyoruz ve doğru akımda gerilimde çalışıyor olacağız. O yüzden buradaki volt sembolüne getirdim ve doğru akımı görüyorum yanında. Bağlantıları yapıyorum. Eksi ucu takacağım com kısmına sabitledim bunu. Daha sonra volt ölçeceğim için volt sembolünü gördüğüm kırmızı ucu da buraya yerleştirdim. Şimdi kırmızı ucu kaynağın artı çıkışına, eksi ucu da eksi çıkışına bağladım. Evet, burada 10 volt görmeme rağmen, yani kaynakta 10 volt görüyor olmama rağmen daha hassas bir ölçüm yaptığımda çoklu ölçer üzerinde 10,07 görüyorum. Sizin de gördüğünüz gibi. Bizden istenilen şu: 1,8, 2, 2,80, 3,20, 3,8, 4,4, 5,10 ve 6.00'da bu değerlerin gerçek, aslında daha hassas bir şekilde ölçülmesini istiyor. 1.8'i bir tane örnek yapıyorum burada. Gördüğünüz gibi bunu biraz daha tabii hassas olarak ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi burada biraz daha yakın bir değer oldu. Ekranda 1.8 gördüğümde çoklu ölçerde daha hassas ölçüm yaparken 1,840 gördüm. Evet, bu ölçümleri yaparak tabloyu dolduruyorum. Evet, deneyin ikinci kısmında akım ölçümleri yapmamız istenmiş. Eğer akım ölçüyorsanız gördüğünüz gibi çoklu ölçer üzerinde Hangi seviyede, hangi büyüklükte akım ölçecekseniz o çarpana getirmeniz gerekiyor. Burada miliamper seviyelerinde akım ölçeceğim ben. Gördüğünüz gibi yanında da hem doğru hem de alternatif akımlarda ölçüm yapabileceğiniz ibareler var. Sinüsoidal dalga ve düz çizgiyi kastediyorum burada. Şimdi bağlantı yaparken farklı olarak bu sefer gördüğünüz gibi miliamper sembolünü gördüğüm yere kırmızı ucu taktım. Yine eksi uç COM kısmına sabitlendi. Şimdi ufak bir devre kurulumu gerekiyor burada. Kaynaktan bir kablo indim. Bu deneyde kullanacağım 1 kilo ohmluk direnç. 1 kilo ohmluk direnci bağladım. Ampermetrenin nasıl bağlandığını hatırlayalım devremize. Ampermetrenin seri bağlanması gerekiyor. Dolayısıyla yapacağım iş şu. Burada kutuplar önemli. Artı uçtan eksi uca gitmesi gerekiyor. Şimdi benden istenen bazı kaynakta görmem istenilen bazı gerilim değerleri var. Evet, seti açtım. İlk istenen değer 2 volt. 2 volta ayarlıyorum bunu. 2 voltta okuduğum akım değeri 2,1 miliamper olarak gözüktü. Peki acaba gerçekten 2 voltum var? Biraz önce yaptığımız kaynak ölçümünde aslında orada yazanın çok da hassas olmadığını öğrenmiştik. İsterseniz buna da bir bakalım. Bir voltmetre ayarladım buradan. Yapacağım iş bu voltmetreyi kaynağa paralel olarak bağlamak. Artı uç artı uca gelecek şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu an 2,083 gözüküyor. Bunu biraz daha acaba hassas ayarlayabilir miyiz diye bakıyorum. Bu biraz daha yakın oldu sanki. Biraz daha oynayalım. Evet, daha hassas bir değer ölçmemizi sağlayacağını düşünüyorum. Kaynakta 2,044 var ve okuduğum akım değeri de 2,06. Şimdi bir sonraki değere geçelim. 3,3 ayarlayacağım.
Biraz daha hassas ayarlayabilir miyiz? Evet, 3,3 değerinde hassas ölçüm aletinde 3,318 görüyorum. Akım ölçtüğüm ampermetrede ise 3,35 görüyorum. Bir sonraki değer 3,8. Biraz daha hassas ayarlayabiliriz. Evet, kaynakta 3,8 görüyorum. Daha hassas voltmetremde 3,823 ve ampermetrede de 3,86 görüyorum. Sizin de gördüğünüz gibi kullandığım direncin değerinden dolayı akımı miliamper seviyesinde yazdığınız zaman neredeyse gerilimle aynı çıkıyor. Bunun nedeni ne? Aslında burada işlev gören formül V eşittir I çarpı R formülü. Eğer R burada 1 kilo ohm yani 1000 ise o zaman potansiyeli biliyorsanız siz gerilimi buradan hesapladığınız zaman miliamper seviyesinde gerilimi 1000'e bölmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla birbirlerine yakın değerler çıkıyor. Tabi mertebe olarak biri miliamper, bir tanesi volt. Evet, şimdi üçüncü kısma geldik. Burada kuracağımız devreyle aslında değerini bildiğimiz ama bilmediğimizi varsaydığımız bir direncin değerini bulacağız. Şimdi iki tane direnç kullanıyorum. Değerini bildiğim 1 kilo ohmluk direnç ve aslında değerini bildiğim ama bilmediğim varsaydığım 430 ohmluk direnç. Evet, yine laboratuvar föyümüzün 12. sayfasındaki devreyi kuracağım. Şimdi şöyle yapıyorum. Öncelikle 1 kilo ohmluk direnci kaynağa bağlamam gerekiyor. Demek ki kaynaktan bir kabloyla sete doğru indim. Şimdi 1 kilo ohmluk direnci kullanacağım. 1 kilo ohmluk direnci bağladım. Daha sonra değerini bilmediğim varsaydığım 430 ohmluk direnci bağladım. Şimdi tekrar kaynağa dönmem gerekiyor. Öyleyse bu kabloyla da kaynağa döndüm. Burada benden bir tane voltmetre kullanmam isteniyor. Voltmetreyi hemen çoklu ölçerden ayarladım.
Gerekli düzenlemeleri yapıyorum. Nereye yerleştirmemiz istenmiş? Rx yani değerini bilmediğimizi varsaydığımız direncin üzerindeki potansiyeli ölçecek şekilde yerleştireceğiz. O zaman gördüğünüz gibi bu direncin üzerindeki potansiyeli ölçecek şekilde ayarladım. Dilerseniz yine daha hassas ölçüm yapabilmek için kaynaktaki gerilimi de ölçebilirsiniz. Buraya da bir voltmetre takalım. Yine kaynağın üzerine bir voltmetre yerleştirdim. Şimdi çalışır duruma getiriyorum. Yine benden istediği bazı özel gerilimler var. Bunlar 3 ile başlıyor. 3'ü ayarlayalım bakalım. Evet, biraz daha hassas olun diye uğraşalım. Evet. 3, 0, 15 yeterince hassas oldu bence. Ve şimdi Rx'in üzerindeki gerilime bakıyorum. 0,904 olarak hesapladım. Şimdi bunu not alıyoruz ve 4 gerilimin için ölçüm yapıyoruz. Biraz daha hassas bakalım. Evet. Kaynakta 4 görüyorum. Çoklu ölçerde 4,022 ve Rx'in üzerine düşen gerilim 1,207 olarak görünüyor. Şimdi bu değerleri kaydettikten sonra sizden bir grafik çizmeniz isteniyor. Evet, deneyin bu kısmında bir hesap yapmamız isteniyor. Ölçtüğümüz gerilim değerleriyle bize verilen burada bir yapı var. I eşittir VK eksi VS. Bu ne demek? Kaynakta gördüğünüz gerilim ve sayısal cihazda okuduğunuz yani Rx'in üzerine düşen gerilimin farkı bölü değerini bildiğimiz R1 direnci. Bu da neydi? 1 kilo ohm yani 1000 ohm ifadesinden bulacağımız değerleri buradaki akım tablosuna not alıyoruz. Burada benim yaptığım hesaplar var. Değerleri burada hesaplamışım. Daha sonra bu değerleri kullanarak sayısal gerilim, yani ölçtüğünüz sayısal cihazdaki gerilim ve akımların grafiğini çiziyoruz. O da buradaydı. Yani akımın sayısal ölçüm aletindeki gerilim değerlerine karşılık gelen grafiğini çiziyoruz. Burada benim Excel'de oluşturduğum bir grafik var. Değerleri de Şurada görebilirsiniz. Burada hesapladığımız I değerleri ve VS değerlerinden. Bu grafiğin, bu doğrunun eğimini bulursanız üzerinden iki tane rastgele nokta seçip buradan eğimi hesapladığım zaman bilinmeyen direnci 433 ohm gibi hesaplayabilmişim. Yani normalde değeri 430 ohm olan direnci 433 ohm olarak hesaplamışım.